Ben Semih. Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomuzdayız. Bu videomuzda kuzenimle beraber tekrardan üçlü çekiliş ve mega çekilişle oynayacağız. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza geçtik. Ee, üçlü çekiliş oynuyoruz ilk maçımızda gördüğünüz gibi. İnşallah bugün kuzenimi yenebilirim. Arkadaşlar seçtiğim kartları söylemiyorum şu, çünkü şu an kuzenim de yanımda. O yüzden aldığım kartları bilmemesi için hangi kartları aldığımı söylemiyorum. O yüzden ee, bu süreç içerisinde, kart seçme süreci içerisinde ee, biraz sessiz duracağım. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Bol şans diyelim. Okey. <clears throat> Şimdilik biraz iksirimi bekleteceğim. Artık bekletemeyeceğim. Tamam, çok iyi. Güzel savunacağımıza inanıyorum. Yapma. Yayak gibi savunduk. Buna savunma denilebilirse tabii. İlk maçtan bile kaybedeceğiz yani. Bu o kadar belli ki arkadaşlar. Dondurma kurtardı en azından bize. <clears throat> Şimdi büyük ihtimalle o kulemizi alacak. Çünkü kuzenimin şu ana kadar benimle yaptığı bütün maçlarda kulemin canını az bıraktığı zaman hep o kulemi aldı yani. Bundan dolayı o kulemi alacağını düşünüyorum. Bunu atalım. Kule de patlamasın ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şeyimiz yok. Kuleyi verdim. Vermesem de çok bir şey olmazdı aslında. <clears throat> Zaten eninde sonunda kulemi alacağı için sıkıntı yok. Şöyle koyalım. Kuleyi de alacak. Çok bariz. Şimdi bu kontrata iyi çıkmamız lazım. Ama buna atacak bir şeyim yok.
Çok iyi, hadi. Hayır, vurmasın. Vurmasın. İyi vurduk da. İyi oyuncu zaten. İlk başta çok hata yaptığım için bu maçı kaybettim. Ve evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Şimdiki maçımızda yeniden üçlü çekiliş oynayacağız. Sonlara doğru mega çekilişle oynamayı düşünüyoruz. Bundan dolayı seçimlere başlayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, seçimlerimizi yaptık. Şimdi maça başlayalım. Bol şans diyelim. Kalbimizi atalım. <clears throat> Tamam. O hayır, çok saçma attım. Boş boşuna iksir harcadım. Şimdi cezalandıracak derken bir daha vurmaz. Bir daha vurmazsın ama. Tamam arkadaşlar, tamam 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 tamam. Ben daha çok vurdum. <clears throat> İşte buradan vermemiz lazım maçı. Biraz defansa yatacağım. Ya da yatmayacağım. Çünkü ben ne zaman defansa yatarsam o maçı öndeyken hep kaybediyorum. <clears throat> Güzel bir yıldırım. Ama şu an işlemin olmadığını düşünüyor ki doğru düşünüyor. Onu açabiliyordu, bilerek zehir attı. Bunu da boş boşuna attım zaten. Yine oradan kuleye verdim ya anasını. Zehiri eline varsa koyabilir. Koymadı. Çünkü elinde yok. Okları varmış. Hmm. Şu an öndeyiz. Gayet iyi ilerliyoruz. <clears throat> Ama tabii kuzenimden korktuğum için yine o da yenebilir. Hiçbir şey diyemem.
Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Bu hata savunduk aslında çok atak gibi diyemeyiz ama iyi savunduk. Yapma. Bombası çok belirli alamıyor muydu? Bilmiyordum. Pardon. Sanırım maçı bıraktı. Yani ben öyle düşünüyorum şu an ya da. Yok, maçı bırakmamış. Uf tamam, çok iyi boşluk. Boşluk çok iyi. Uf, hala abi yine oyuna geçti ya. Yani sanırım. Yes be. Güzel bir yıldırım. Şövalye atabilir. Ama savunurlar diye düşünüyorum. Ama savundular. Şu an gayet iyi ilerliyoruz derken tahmin çok iyiydi. Bir şey diyemem. Tamam. İkisi de ona bakıyor. Kule patlamadı ama olsun. En azından biraz durdurabildik. <clears throat> Çok belli. Artık Goblin kulübesi tamamdır. Boşluk. Tamam. Devam edelim. Şu an o yönde. Ama olsun. Onun zehri var. Benim boşluğum. Ve yıldırımım var. <clears throat> Şu anda. Oklar mantıklıydı. Hayır. Abi yine buradan o yendi ya. Yine ya.
İyi maçtı ama. Ana kuleye gitsem çok daha mantıklı olurmuş aslında. Tam canlı üç bin elli iki canlı kulesine gidip de ana kuleye bakmadığım için o yendi. Ya tabii yine o daha iyi oynadı benden ama olsun. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü maçımızdayız. Ee, bundan sonraki maçımız son maçımız olacak. Onda da büyük ihtimalle mega çekilişle oynayacağız. Ee, şimdi kart seçimindeyiz. <clears throat> Evet. Uhu, uhu. Tam bir gay destesi oldu arkadaşlar. Gay değilim ama olsun. <clears throat> Bol şans diyelim. Başlayalım. <clears throat> Şimdi maçın başlamasını <clears throat> bekleyeceğim. Çünkü kim kime anti onu görmek istiyorum. Tam etrafını sarmalayayım. Tamamdır. Tam olmasa da biraz sarmalıdır. Tamamdır. üç üç tamam, ikimiz de aynı iksir kullanalım. Şu an iksirimizin ikisi de tam. Arkadan bunu basabiliriz. Bunu elimizde bekletelim. Prensesin uzun menzilli olması <clears throat> cadıya ve diğer yani daha çok yakından olan kartlara anti olması çok iyi. Ama az önce bana kasırga kullandığı için bu işe yaramadı. Çok saçma attım. Şu an iksir olarak benden fazla iksir var. Ama yani çok saçma kullandı yani balonu. Çok iyi. Çok iyi be. Çok iyi vurduk. Buradan bunu basalım. Evet, ne yapıyorum? Malım ben. Kuleye gitti ya. Evet. Ve onlar. Hadi be, savundan orayı biraz. Kule takasına gideceğim.
<clears throat> Tamamdır, orada biriksinler. Amacım da bu. Hayır, yapma. Aslında güzel şey yaptım. Yani zamanlaması iyiydi bence. Hayır, yanlış kartı attım. Elimiz iyiyim. Delireceğim, hep yanlış atıyorum ya. Ama çok vuracağını düşünmüyorum. Artık şunları buradan aa, köstebek attı. Defansif kullandım diyecektim. O aldı maçı. Aa, ona kule gitmiş. Bunu daha yeni fark ettim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Üçüncü maçımızı da ee, kuzenim aldı. Şimdi dördüncü ve son maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımıza geçelim. Son maçımızda <clears throat> mega çekilişle oynamak istedik. Bundan dolayı mega çekilişle oynuyoruz. <clears throat> Evet.
İlk önce kan sulandırıcıyı iç. Sonradan da vitamin şöyle. Allah Allah, bunu bir şey iç de dinle.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza başlayalım. <clears throat> Bol şans diyelim. <clears throat>
Ne o?
Şöyle başlayalım.
Hı? Ne diyor? Yok söyle, buradan nereye gideceğim? Sen kan sulandırıcıyı iç, niye iç, kurcalıyorsun ki? Ha belli, ben listeyi alın, oraya da bir liste yazıyor. Ha içtim onu, tamam. Ondan sonra onu içtikten aldım parçayı.
Hayır yapma ya. Boş boşuna özelliğini kullandın en azından. Kim daha çok vurmuş? O daha çok vurmuş. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu hatamız iyi olursa belki kulelerin canlarını eşitleyebiliriz. <clears throat> Tamamdır. Kulelerin canlarını eşitlemedik, hatta öne geçtim. <clears throat> Vuramaz sanırım. Vurdu. Kaç vuruyor? yüz vuruyor. Tamam. Uf, çok vurdu. Çok vurdu. Bu kadar vurduğunu bilmiyordum. <clears throat> Ama olsun. <clears throat> Şimdi oraya savunması lazım. Yoksa kuleyi alıyor. Evet. Tamamdır. İyi savunduk. Şu an belki özelliği basabilir. Evet. Tamam, hiç sıkıntı değil. Hayır, almasın kulemi. Aldı. Hadi alın abi o kuleyi artık ya. Harbi başlayacağım işinizde ya. Bu maçı da o aldı. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu <clears throat> bu ikinci videomuzdaki son maçımızdı. Ee, bu ikinci videomuzdu. Gayet güzel geçti. Bütün maçları kuzenim aldı ama maçlar çekişmeliydi. Ee, hepinize selamlar. Görüşürüz.